Anadolu'nun tapusunun alındığı savaş olarak bilinen Miryokefalon'un Isparta topraklarında yapıldığını ilk günden itibaren belgeleriyle ortaya koyan Tüm İnternet Gazeteciliği ve Gazeteciler Derneği bu doğrultuda önemli bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Andık Deresi Bezirgan Sofrası'nda gerçekleştirilen törende Miryokefalon Zaferi'nin tescil edilmesi için katkıda bulunan medya mensuplarına plaket takdim edildi. Törene Isparta Valisi Abdullah Erin, Belediye Başkan Yardımcısı Musa Macit, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, Isparta İl Jandarma Komutanı Yunus Emre Karamanoğlu, İl Emniyet Müdürü Erdem Bildirici, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Abdullah Çelik, İYAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Ali Meydan, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve basın mensupları katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda İl Müftüsü Muharrem Biçer tarafından dua edildi. Törenin açılış konuşmasını yapan Tüm İnternet Gazeteciliği ve Gazeteciler Derneği Genel Başkanı Mehmet Ali Çelik, Miryokefalon Savaşı'nın Isparta'nın Gelendost ilçesi topraklarında kazanıldığını tescil etmek için çaba sarf ettiklerini söyledi.
Bizim öncelikli konumuz Tingader olarak Miryokefalon Savaşı'nın Türkiye'de nerede kazandığının üzerine gitmek oldu. Bununla ilgili yapmış olduğumuz araştırmalarda ne Konya ne de Denizli'nin bir iddia sahibi olmalarına rağmen esas bu savaşın kazandığı yerin Isparta'nın Gelendost ilçesi Yenice Köyü Yenice Sivrihisar olduğunu bütün belgeleri ortaya koyduk. Bu bilgi ve belgelerin ışığında ben emekli bir tarih öğretmeni ve 1994'ten beri bir gazeteci olarak bu konunun üzerine Ramazan abinin, Ramazan Topraklı'nın yıllar önce başlattığı bu mücadelenin sancaktarlığını yapmak üzere yola çıktık, öne çıktık ve bu mücadele içinde yüzlerce makale, yüzlerce röportaj yayınladık. Ve bu konuda Isparta'mıza gelen, Isparta'nın tarafımızca Hakan'ı olarak kabul ettiğimiz ve gerçekten suratına söylemek istemiyorum, her tarafta kamuoyu tarafından büyük kabul gören Sayın Valimizin bu konuya Şanlıurfa'da Göbekli Tepe'ye nasıl sahip çıktıysa burada da Miryokefalon'a sahip çıkması bizi o kadar mutlu etti ki hakikaten tarifi mümkün olmayacak bir mutluluk yaşadık. Ve bu konuda kiminle ne konuştuysak artık bu maya tutmuştur. Bu savaşın Yapılacak bir çalıştayla tescilleneceğini ve devlet töreniyle kutlanacağı yeni bir sayfa açılacağını artık sizlere şimdiden bir müjde olarak anlatabilirim. Sayın Valimizin 17 Eylül 2025 tarihinde Türkiye çapında Selçuklu bilim insanlarının, akademisyenlerine meydana gelecek bir çalıştay ile bu savaşın burada Isparta'da Gelendost Yenice Sivrisi'nde kazanıldığını inşallah tescil ettirilerek devlet töreniyle kutlanacak yeni bir döneme geçilecektir. Eğer bu savaş kazanılmasaydı biz bugün bu topraklarda başka milletlerin ve toplulukların yaşadığını tahmin etmek hiç de zor değildi. Ve 849 yıldır kazanılan bu savaşın nerede kazanıldığı ayıbını artık ortadan kaldıralım. Onun için biz birkaç senedir 846, 847, 848 ve bu sene 849. yıl dönümü vesilesiyle Sayın İl Müftülüğümüze hatm-ı şerifler indirtiyoruz ve hatim dualarıyla bunu kutluyoruz. Ve bu senede Sayın Müftü Muharrem Biçer Beyefendi 849 adet hatm-ı şerif indirilmesiyle ilgili çalışmalarını başlatmıştır.
Konuşmaların ardından Miryokefalon Zaferi'nin tescil edilmesi için katkıda bulunan medya mensuplarına plaket takdim edildi. Televizyonumuz adına plaketi haber müdürümüz İsmail Altunbaş aldı.